Coğrafya diye video yok. Şu mu? Onunu sikim. Kaslı adam var ya, onu aç. Cinsel açlığın Afrikası.
Merhabalar, geçen gün timeline'ıma öyle bir video düştü ki dedim bu konu hakkında net konuşulur. Zaten uzun zamandır değinmek istediğim bir meseleydi. O zaman isterseniz önüme çıkan o videoya bakalım, sonrasında yorumlarımıza geçeceğiz.
Abi ya Türkiye'de gerçekten yaşamak o kadar zor ki bakın bugünkü kombinim bu. İnsanların bakışlarını görmeniz gerekiyor. Gerçekten böyle. Gerizekalı ya, daha önce hiç kadın mı görmedin ya? Kadın mı görmedin? Kadın mı? Gerçekten şu an bak dönüp biri baksın. Kameraya çekeceğim. O bakışlarını görmenizi istiyorum ya. Gerçekten bunların hepsi bak, bak öküze bak. Allah aşkına bak öküze bak. Ya insan kafayı yer, anladınız mı? Bunlar yüzünden delirirsiniz.
Evet, video bu kadar. Gördüğüm kadarıyla kadın İstanbul'da herhalde metrobüsten falan çıkıyor ve genel manasıyla rahatsız olduğu bir mesele var. Erkeklerin ona sürekli bakması. Şimdi öncelikle bakmanın bence birkaç tane çeşidi vardır. Mesela diyelim ki işlek bir caddede yürüyorsunuz ve karşınızdan birisi geliyor. Ona bakma süreniz 3 saniyeyi aşmamalı. Eğer tanıdık falan değilse, çünkü birisinin gözlerinin içine ya da herhangi
7 saniye bakıyorsan ya onu sikeceksin ya onu öldüreceksin çetim. Hayır. Eyvallah çetim.
Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Kasım ol gel dünya güzeli.
Kaleye gitsene orospu çocuğu. Ya. Devam edelim mi arkadaşlar ufak bir? Ağzımı sileceğim kanka, dur yemek yiyorum amına.
başka bir yerine 3 saniyeden fazla bakmak insanda otomatik olarak ne oluyor lan hissi uyandırır. 3 saniye böyle deyince kısa gelebilir ama tanımadığınız bir insanın gözünün içine bakınca o 300 saniye oluyor.
Ne? Ha anasını.
Bu ilk tür bakış şekli ve tehlike seviyesi düşük. Bir de tabii ki herkesin yaptığı normal bakış var. Bir insan karşıdan geliyordur ve 2 saniyenin üstüne çıkmadan ona şöyle bir bakarsın. Bu zaten genel olarak hayvanlarda gelişmiş bir mekanizmadır ve çok da gereklidir çünkü karşıdan gelen kişinin sana zarar verip veremeyeceğini anlarsın. Çok kısa bir profilleme yaparsın ki profilleme konusuna sonra değiniriz. İnsanın tipine bakarak bile çıkarım yapabilirsin. Bu büyük bir ön yargı gibi gelebilir ama başka bir videoda konuşuruz. Bu saydığım iki tane bakış türü anlardır. 2-3 saniye sürer.
Adli işlem başlatıldı mı? Siz bana burada yayında 4 saat bakıyorsunuz amına koyayım. Adli işlem başlatalım mı? Bu piçler diyeyim bana 4 saat bakıyorlar. <laughs> Bir anda el hareketi soktum.
Bir de bir bakış şekli vardır ki 5-6 saniyenin üzerine çıkan, artık buna yavaştan T boyutu diyebiliriz. Hele adam yanınızdan geçip gittikten sonra bile size bakmaya devam ediyorsa bu net bir şekilde T'dir. Bazı sivri zekalı arkadaşlar ulan bunları bize niye anlattın diyebilir. Ancak bu kadının anlattıkları hangisi, hangi bakış türü bunu anlamamız gerekiyor. Elbette bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Belki kadına hiç bakılmadı, öyle bir şey mümkün değil bence ama bunu da bilemeyeceğiz. Yalnızca bu konu üzerinden başka yorumlamalar yapabiliriz.
Ben kendimden yola çıkayım, hangi bakışlara maruz kalıyorum? İkinci ve üçüncü bakışlara oldukça maruz
Ben de maruz kalıyorum. Amına koyayım. Adam beni tanıyor, tamam mı? Beni izliyor. Markette böyle duruyor. Marketteyiz. Duruyor yerinde bana bakıyor. Lan gel bir sor sen Tolunay mısın değil misin? Adam duruyor yerinde bana bakıyor amına koyayım. Lan bir gel ne olacak? Tolunay değilsem de sikmeyeceğim ya kardeşim seni. Tolunay hemen bir adama abi sen Tolunay mısın? Değilim kardeşim. Tamam. Amcık bana böyle bakıyor bir saat. Amcık. Gel yanıma de abi sen Tolunay mısın? Diyeyim he diyeyim, konuşalım sohbet edelim amına koyayım ya. Şaşırma evlat, ne şaşırması oğlum, ben markete gitmiyor muyum beyler? Arabam yok. Metroda karşılaşıyoruz amına koyayım. Bana nasıl şaşırabiliyorsunuz ya? Metroda karşılaşıyorsunuz benimle, nasıl şaşırabiliyor? Ayıptır günahtır be kardeşim. Devam edelim arkadaşlar. Sinirlendim. Ben gayim. Valo'da skin almaya devam. Doğrudur. Migros'a gidiyorum, Valorant point alıyorum Migros'tan. Ha çok komik. Yarrağımın kafası. Çok komik. Bino Game'den alıyorum ben.
kalıyorum ama bunların yerleri de var. Herhangi bir semte girdiğiniz zaman ve o semtin yerlisi değilseniz üçüncü bakışa uzun süre maruz kalabilirsiniz. Çünkü tırnak içinde o semtin abileri tarafından orası onlarındır ve sen oraya ne amaçla girdin, ne yapmaya çalışıyorsun, bunları belirlemek için sana bakmaları gerekir. Bu kimi zaman korkutucu olabilir, hatta kavgaya kadar varabilir ki bunun kavgaya varması için sizin öyle inanılmaz tepkiler vermenize gerek yok. Bakışı yapan kişi veya kişilere sizin de aynı sürede bakmanız bir kavganın çıkması için yeterli olacaktır. Olaylar ne bakıyorsun lanla başlayıp hastanelerde falan bitebilir. Ki bunun haberlerde örneklerini çok fazla gördük. Ne bakıyorsun lan diye başladı, hastanede bitti falan diye bir ton haber. Benim bu olay hakkındaki yorumum, genel gözlemim. Çünkü ben de yıllardır İstanbul'da oturdum ve ne tip insanlar olduğunu, nerelerde nasıl insanlar olduğunu da gayet iyi biliyorum.
Amorant geç ne amına.
Kadına muhtemelen 3 saniyenin üzerindeki bakışlar atıldı. Kıyafetin normalliği falan herkese göre değişir. Mesela kapalı bir insan için bu fazla açık olabilir. Ancak bazı insanlar için de gayet normaldir. Buna hiçbir şey demiyorum. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor. Farklı olan daima daha çok dikkat çeker. Mesela çıplaklar kampına giyinik giderseniz herkes size bakar. Bunu çok absürt bir örnek olarak aldıysanız şöyle diyeyim. Bikini ile çarşıda gezerseniz bütün herkes size bakar. Ve sizin de çıkıp bunlar niye bana bakıyor, ne kadar işte özgürlük olmayan bir ülke falan demeye hakkınız pek yok. Maalesef bizim ülkemizin birçok kesiminde de çok fazla abaza insan var. Bunlar yer yer değişiklik
Sen. Senden bahsediyor, senden. Senden bahsediyor, senden kanka. Benden değil, salak salak konuşma, sikem bir korurum yumruğu. Sizden bahsediyor öyle. Ama konuşmayın sikem biraz daha.
Bizden mi başlıyor?
gösteriyor. Bir yerlerde daha fazla veya daha az. Bunu belirlemenin belli bir kriteri yok. Çünkü en nezih semtte bile karşınıza bir abaza çıkabilir.
Amına koyayım bir bitmedi ya.
İster kabul edin ister kabul etmeyin ama Türkiye baskılanmış cinselliğin Afrika'sıdır. Yani düşünün, ele hallenen var arkadaşlar. El yani bu. Ama ne yapabilirsin ki şimdi, o adam bakıyor diye elini mi kapatacaksın? Bunun sınırlamasını kim çizecek yani? İşte tam bu noktada
Ayak var amına koyayım. Ayağı hallenen var. Sizin ben amınıza koyayım. Ne pis adamlarsınız ya. Abi rezil rezil herifler. Ayak şeycileri rezil heriflerdir amına koyayım. Rezil herifler size. Sensin o yarrağımı ye. Rezil herif seni. Ayak travestisi mi? Biri öyle yazmış. Ayağı halleniyor. Ayağını çıkar. Sizin ben amınıza koyayım ben. Pisi püh amına koyduklarım. Püh. Size yazıklar olsun. Size şu ana kadar öğrettiğim tek şey hiçbir şey öğretemediğimdir. <laughs> Bir gün çok güzel özlü söz söyleyeceğim ama o ne zaman onu bulacağız inşallah.
karşımıza bu acaba ülkeye özel bir muhabbet mi sorusu çıkıyor. Yani sadece bizim ülkemizde mi böyle bu durum? Bu konuda da yani bir şeyi bütün ülkeye mal etmek gerçekten büyük bir olay. Çünkü Londra'nın da abazası var, Paris'in de abazası var, İstanbul'un en nezih semtinde de abazası var. Bence burada önemli olan mesele bunların ne kadar baskılandığı.
Bunun kapağı nerede amına?
Çünkü bir şey ne kadar baskılanırsa ortaya çıkma eğilimi o kadar fazla olur ve ortaya çıkışı da o kadar problemli olur. Yani burada Celal Şengör'ün dediği söze geliyoruz. Papa mesela Vatikan'da bu tür cinsel içerikli olaylardan çok uzak duruyor. Adam en sonunda gitti çocuklara hallendi yani. Neden? Çünkü baskılanmış bir şey var. O da bir insan yani. Bunu bütün bir ülkede, bütün bir şehirde olduğunu varsayarsak ne oluyor?
Oo.
Problemlerin ardı arkası kesilmiyor. Bir de tüm bunların üstüne saçma sapan bir adalet sistemi eklenince mesela adam karısına falan yapacağını yapıyor, diyor ki hiçbir şey olmaz zaten, beni alırlar sonra geri salarlar.
Oy yavaş yavaş ya. Bağırmayın sikerim ya.
Bunların hepsi birleşince de karşımıza bir felaket tablosu çıkıyor. Bir de bu bakma meselesinde aslında şuraya değinmek istiyorum. Ben eskiden bu tür olayların daha az yaşandığı kanısındayım.
Allah yavaş yavaş ya.
Nasıl diyeceksiniz?
Oo.
Ülkemize olan göçmenlerin fazlalığıyla birlikte bu bakışların sayısı arttı.
Şiştim amına koyayım.
Ne demek Enes, burada ırkçılık mı yapıyorsun falan? Hayır, beni bir dinliyormuş. Hiç açık kadın görmemiş ki. Buraya geliyor, saçı açık kadın görünce bile bir bakıyor. Hani burada cinsel bir temas olmasına falan gerek yok. Adam ilk olarak şaşkınlıkla bakıyor ve birçoğu da bakarken şunu düşünmüyor. Acaba karşıdaki insan bundan rahatsızlık duyar mı? Yani buradaki mesele aslında bir tür kültür şoku. Mesela Miami'yi düşünelim.
Bu ne oğlum? Bu nasıl fotoğraf amına?
İnsanlar çok rahat geziyor. İstediklerini giyebiliyorlar. Bir problem yok. Kimse de kimseye bakmıyor çoğu zaman. Oraya kapanmanın zorunlu olduğu bir ülkeden, atıyorum İran, bir insan gidiyor.
<laughs>
Adam ilk olarak tabii ki şaşkınlıktan bakacak. Ne oluyor lan burada diye. Devamında da kültür şokunun bu etkileri insanlara böyle zarar verecek. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Fikirlerinizi yorumla benle belirtin. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Farklı olana bakılır, doğru demiş. Farklı olana.